Mükemmel bir deniz, eşsiz bir güzellik, altın rengi kumsal. Burası gönül rahatlığıyla denize girilebilecek İstanbul'a en yakın sahil Kilyos Plajı. Kilyos Plajı sadece eşsiz güzelliğiyle değil, satışa çıkarılma kararıyla da bir ilk oldu. Türkiye'nin ilk satılık plajı Kilyos sahili oldu. Sariyer Belediyesi geçtiğimiz ay Kilyos sahilinin satışı için belediye meclisinden yetki istedi. A K P'li meclis üyelerinin oylarıyla da bu yetkiyi almayı başardı. Şimdilerde Kilyos Plajı satılık.
Biz bu konuda e, mecliste C H P grubu olarak e, gerekli mücadeleyi verdik ve bunun e, doğru olmadığını, İstanbul halkının denize girebildiği tek yer olan Kilyos sahillerini sayısal çoğunluğuna dayanarak satmaya hakkında olmadığını ısrarla belirttik.
Kilyos Plajı emlakçılara düşer mi bilinmez ama Sariyer Belediye Meclisi'nin muhalif üyeleri satışın yapılamayacağı görüşünde. Çünkü Özelleştirme İdaresi'nin belediye devrettiği bu arsa yasalara göre satılamıyor.
Devletten alınan belediyelere bila bedel ya da sembolik bir bedelle alınan yerlerin satışı gerçekleştiğinde ya da imar durumu değiştiğinde tekrar o idareye iadesinin gerektiğini, bunun amacını aş, aşan bir uygulama olduğunu söyler kanun. Bu nedenle eğer belediye bunu satacak olsa bile e, yarın idarenin bunu geri alması söz konusudur. Satış gerçekleşemez, hukuki değildir, e, gayri hukuki bir uygulamadır.
Sariyer Belediyesi yasalara rağmen satışı gerçekleştirebilirse bu yaz İstanbul için çok daha sıcak geçecek. Çünkü hafta sonları on binlerce kişinin serinlediği Kilyos sahiline girmek artık pek de mümkün olmayacak.